Herkese yeni bir Skin Club videosundan selamlar. Bu videoda arkadaşlar sizlerle birlikte altı yüz araba listdeyiz ve şansımızı deneyeceğiz. Bu videoda arkadaşlar birazcık kasa savaşlarına yöneleceğiz. Siz de aşağıda verdiğim LifeX üç ve link ile siteye girişinizi yaparak bedava olarak sıfır, yüzde on depozit bonus kazanacaksınız. Replace kısmına tıkladığınızda bu envanterinizde tanımlanmış olacak, pardon hesabınızda. Prom-, promosyon kodunu zaten kullandıysanız eğer art kısmına tıklayıp, e, ben zaten kullandığım için bu şekilde gösteriyorum. Normalde siz de, e, alacaksınız. Önünüzde bir ekran çıkacak. Visa Mastercard'da on dolar atmak isterseniz burada on bir dolar olarak, yüz dolar atmak isterseniz yüz on dolar olarak siteci bakiyenize yansıyor. Trustee, G T Pay, C S G O skinleriniz, PayPal, Paycard olarak gift card ve Bitcoin, Ethereum kripto para depozitini siteye bulunabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Depozit sistemi zaten çok rahat bir şekilde girip yapabilmenizi sağlıyor. Kasa savaşlarına girelim çünkü ç-, şunu fark ettim. Hep, e, normal kasalardan gidiyoruz ve hiç kasa savaşlarına girmiyoruz. Ve kasa savaşları bu sitenin en güzel oyunlarından birisi zaten. Abi burada, e, biz çok adam aldık. O yüzden güveniyorum. on beşte ikisinden de üç verdi bu arada. E, umarım alırız ve güzel bir hani sonuçta çıkarız diye istiyorum ama bunun da bir iki dolar fazla vermesi lazım bana. Evet, adam aldı zaten, çok anlaşılıyor. Şu, sadece bu kısım zaten yüksek. Aynen, diğer ikisi aynı. Yapacak bir şey yok. İlkine mağlubiyetle başlayalım. Zaten küçük bir savaştı. Buradan geliyorum sıfır otuz beş ya. Kendim savaş oluşturacağım en iyisi. Hemen kasa ekliyorum. Buradan geliyorum Covert Battle bir, iki. Buradan geliyorum. iki tane yeni kasa No Zoom. Tık tık iki Millstorm kaç oldu? Oha, iki yüz elli mi oldu? Hazır ver amına koyayım, ben bu kadar beklemiyordum, bir dakika. Nasıl bu kadar oldu lan bu? on beş on beş koymadım mı aga ben? Amına koyayım ben ne koydum ya? Ha bir dakika, Millstorm kasası iki. Ha, iki tane Millstorm var, doğru. Millstormlar yüz on değil. Tamam. O arada, e, şey yaparken ben de sesini açayım ki duyayım. Hatta kulaklığımı takayım. Yandan zaten ses geliyor bana. Hadi bakalım. iki yüz doksan yedi dolarım kalıyor. Aynen, Millstorm kasası vardı yüz dolar. Ben dedim nasıl bu kadar yüksek oldu? Butterfly is a Smash kasası. Bundan bence alırız. Çünkü abi, e, içimden geçiyor ve senin yüz yirmi dolarlık kasaları da bir güzel oluyor zaten. Hadi bakalım. The Treasure and... Aa, boom verdi. Okey. yetmiş dokuz mu? Kötü. Okey, bu arada burası başladı. Çok kötü verdi orası bu arada. yüz yirmi yaş yüz yetmiş dokuz aldık. on beş on beş iki covert. Kime yazıyor? Tabii ki adama yazıyor. Şu an bir beş dolar falan koydu bize. Okey, aynı fiyat. City. Buradan elli beş verdin adamı. Millstorm'dan yani elli dolar falan fazla vermen lazım amına koyayım. Yani bu videoda bu arada çok sağlam bir batış oldu. Çok sağlam bir batış oldu aga. Unlucky diyeceğiz, geçeceğiz aga. Mükemmel bir şey vermesi lazım. Toparlanış kırk dokuz dolar aktı. Hadi bakalım. yüz yirmi sekiz de envanterimde kalıyor. Bu arada sesi kapalıyım. Şu an açtım. sıfır on sekiz mi? Okey, yapacak bir şey yok.
Evet abi, şu an bir beş dolar falan gerideyiz ve en önemli kasa geldi. Covered Battle, ondan da bok gibi verip çıktın amına koyayım ya. Bu arada evet, sanırım bir tane bile kasa savaşı kazanamadık daha, aynen. yüz yirmi sekize tek atmamız lazım aga. Bu arada yok, o kazanamadım zaten çok belli, hiç beklemeyeceğim o yüzden. dört tane kasa savaşı var. yirmi dokuz dolarlık. Dene aga. Bir de buna şans verelim. Zaten doksan sekiz kaldı. Bunlara savaşla uğraşmam amına koyayım. Gider bir şey yaparım derken otuz beş verdin. Çok iyisin siteye. O kasadan bu arada çok iyi verdin. Aman aman harika bir şey vermezsen en azından bir otuz beş dolarlık A K'miz olmuş oluyor. Tamam, envantere sen bir düş. Aga yüz yirmi üçüm var. Buradan artık bununla normal kasa açacağım. Hem adam falan beklemeyelim abi orada. yüz yirmi dolara ben bu kasaya bir tane daha şans vermek istiyorum. Fakat yüz yirmi dolar mı? Bir saniye. Hemen yirmi üç dolarlık satıyorum buradan. Tık tık. Tık tık tık. Aynen. Biraz fazla sattım sanırsam. yüz kırk iki oldu ama olsun. Okey, fazla fazla açarız. yüz yirmiye buradan bir tane go alıyorum Butterfly, e, in a Smash kasasından. Site buradan en azından bir iki yüz elli vermen lazım. Az önce batıracağını batırdım ve çok kötü gidiyoruz şu an sitede. Trader mı? yüz. En azından yüz yani. yüz seksene çıktık. Harika amına koyayım. altı yüze girdik. Neredeyse iki yüze çıktık aga. Gerçekten çok kötü oldu ama yapacak bir şey yok. üç yüz elli doları basıyorum yüzde yirmi ile. Hadi bakalım. Site vermedin değil mi? Hiç gerek bile yok beklemeye. Çok gidişi belli. yüz dolara beş yüze basacağım aga. Zaten verse bile katlamış olmuyoruz <laughs> yüzde on yedi ile aga. Bu arada videonun sonunda bir tane skin çekeceğim. Ee, şöyle geleyim hatta bir tane skin çekelim kendimize. Glock skinim yok mesela. Bize Glock skin'i akabilir. Ee, şundan bir beşli yapıştıralım yeni gelen kasadan. Kaç geldi? bir elli üç mü? Çok kötü verdin lan. Vay amına koyayım, hiç bu kadar beklemiyordum. beş dolar falan atar upgrade'e gideriz dedim de. Şimdi çok büyük bir şey çekmeyeceğim. Bu arada baya kötü verdi lan o kasa. O kasaya girmeyin bence abi. Buradan geliyorum aga. Glock Water Elementor almak istiyorum. Bir tane beş nokta elli bir. Bir dakika, şunların bazılarını bir çıkarayım. Water'ın normal fiyatı kaç? Glock Water. Ha, okey, zaten beş elli bir. Ha tamam, field testi koymuşuz. Okey, sen şunu ver aga, geleceksin zaten. Çok belli. Aynen. Buradan arkadaşlar ala tıkladığınızda searching for item diyor. Sağ üstte gördüğünüz gibi iteminizi arıyor ve on, e, bir beş dakika içerisinde sizlere trade'i gönderiyor. Hızlıca trade'imi bekliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi trade'im geldi. Yaklaşık bir dakika falan sürdü bu arada gelmesi. Takas teklifini kabul et diyorum ve takası kabul ediyorum. Gördüğünüz gibi üstünde bir tane güzel bir çıkartması var. Siz de bu şekilde arkadaşlar rahatlıkla skininizi, skininizi envanterinize alabilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.